Hastalanmaması, koruyucu sağlık hizmetlerinin ön plana çıkması için bizim buradan sesimizi duymanız Özgür Öz. Tamam. Hekim Birliği Genel Başkan Yardımcısı da aramızda. Tamam. Onu son
Merkez Konsey'den ve Hekim Birliği Genel Genel Başkan Yardımcısı Özgür arkadaşım.
kurumları sayıyor muyuz?
Aile hekimliği çalışanlarının ücretlerini gasp eden Sağlık Bakanı istifa etmelidir. Sağlık Bakanlığı tahrip ettiği birinci basamak sağlık hizmetlerini yeni düzenlemelerle daha da sorunlu hale getirmeye, toplumun koruyucu sağlık ihtiyaçları yerine tedavi edici sağlık te- sağlığı tercih etmeye, birinci basamak sağlık hizmetlerini kısmen paralı hale getirmeye başarmıştır. Aile hekimliğinde talebe dayalı hizmetleri dayatan, sonra da altı ay aile sağlığı merkezine gelmeyen hasta sayılarını temel alarak aile sağlığı çalışanlarının ücretlerinden bu ay itibariyle yaklaşık yüzde on beş gibi yüksek oranda kesinti yapmaya ne hakkınız var? Performansa dayalı çalışma dayatmanızın bile makul bir hukuku olması gerekirken, bu hukuku bile hiçe sayarak bitmek bilmeyen hayat pahalılığı karşısında A S M çalışanlarının ücretlerinde kesinti yapmak, çalışanların emeğini gasp etmek değil de nedir? Şimdi adım adım gidersek, Sağlık Bakanlığı yedi ay önce tüm itirazlarımıza rağmen aile hekimliği sözleşme ve ödeme yönetmeliğinde değişiklik yaparak birinci basamak sağlık hizmetlerinin tedavi edici yönünü güçlendiren aile hekimliği çalışanlarının temel haklarında kayıplara neden olan toplumun sağlık ihtiyaçlarını hiçe sayan düzenlemeler getirdi. Sağlık çalışanlarının eziyet yönetmeliği diye adlandırdığı bu düzenleme karşısında birinci basamak sağlık hizmet alanında örgütlü yapılar yönetmeliğin iptali talebiyle aylarca süren basın açıklamaları, mitingler, iş bırakmaları gibi demokratik tepkileri dile getir- getirmiş, yönetmeliğin iptali için yargıya başvurmuştu. Sağlık Bakanlığı tüm bu tepkilere aldırış etmeden üstelik demokratik tepkilerini ortaya koyan sağlık çalışanlarını yaptıkları eylem, eylemler nedeniyle cezalandırarak yönetmelikte belirtilen hak kayıplarını sırayla hayata geçirmeye başlamıştır. Sağlık Bakanlığı birinci basamak sağlık hizmetlerinin temelde koruyucu kısmına zarar veren sülük gibi bilimsel değeri tartışmalı tedavileri uygulatıp bu tedaviler ile bir kısım raporları ücretli hale getirdi. Bakanlık Mayıs iki bin yirmi beş itibariyle son altı ayda A S M'ye gelmeyen kayıtlı kişileri bahane ederek aile hekimliği çalışanlarının ücretlerinde yüksek kesintiler yapmaya başladı.
Sağlık Bakanlığı iki bin on dört Kasım ayında yayınladığı eziyet yönetmeliğini savunmak için yeni A S M'ler açacağız. Birinci basamakta daha çok ebe, hekim ve hemşire çalışacak. Aile hekimleri hastalarına daha çok vakit ayıracak. Birinci basamak çalışanları daha çok gelire sahip olacak diye algı çalışmaları yaptı. Ne dediysek gerçekleşti. Bakan ve bürokratları ne söylediyse yalan oldu. Şimdi de son altı ayda gelmeyen hasta için ücret kesintisi yapılıyor. Daha üç gün önce doğmuş bebek son altı ayda A S M'ye gelmedi diye ücret kesintisi yapılıyor. Bakan ve bürokratları bilmez ama biz sağlık çalışanları o bebeği annesinin karnında görüyor. Onun bu hayata sağlıkla başlayıp sağlıkla devam etmesi için uğraşıyoruz. O bebek de annesi de hasta olmasın diye aşılarını yapmaya çalışıyoruz. Siz bir aşı getiremiyor, aşı tereddüdünü önleyemiyor, doğru düzgün bir A S M binası yapamıyorken biz yurttaşlarımızın sağlığı için mücadele etmeye devam ediyoruz. Yeni doğan ölümlerinden, stent pazarlıklarından, parası olmadığı için ilaca ulaşamayan insanların hastalanıp ölmesinden kaygı duymayan, yüksek kazanç için insan sağlığını hiçe saymaya yarayan performans sistemini birinci basamağa yerleştirmek isteyen yönetim anlayışı iflas etmiştir. Masa başında hazırlanan çözümden çok soruna neden olan programlarla hastalarımızın kayıtlarını aile, aile hekimlerinden siliniyor. Hastayı ve hastalıkları sadece bir veri olarak görüp ikinci basamağa artan sevklerin çok hasta bakmayı, çok tıbbi girişimde bulunmanın iyi olduğunu düşünen, Türkiye'de bir kişinin yılda on iki defa doktora başvurmasıyla övünen sağlık yönetimi ömrünü tamamlamıştır. A S M çalışmalar, çalışanlarından hastalık yaratmasını isteyen herkes altı ayda bir A S M'ye gitsin yoksa aile hekimliği emekçilerinin ücretini keserim diyen sağlık yönetimi neyin peşinde diye soruyoruz. Sağlık Bakanlığı'na soruyoruz. Eziyet yönetmeliğinin yedinci ayındayız. Biz bu yedi ayda hangi kronik hastalığı, hastalığı daha iyi yönettik? Hangi kanser daha erken yakalandı? Hastalarımız tedaviye erişebiliyor mu? Bu sürede bir kısalma var mı? Aşı olmayan milyonlar aşıya erişebiliyor mu? Şimdi de yoksulluk sınırının altına mahkum ettiğiniz ebe, hekim ve hemşirelerden yüzde onlara varan kesintiler yaptınız. yedi ay önce ücretleriniz artacak diyordunuz. Geçen seneden daha düşük bir maaşla yarattığınız ekonomik kriz içerisinde dayanmaya çalışıyoruz. Sizden artık birinci basamak ve ülkemizin sağlığı için bir talepte bulunmuyoruz. Ol, o, bu, bu talepte bulunmanın gereksiz olduğunu bordrolarımız gösteriyor. Yurttaşlarımızın sağlığı gösteriyor. İstifalar gösteriyor. Ölümler gösteriyor. Çeteler gösteriyor. Hepimizin sağlığı ve huzuru için artık görevinizden affınızı isteyin. Bir kez daha haklarımız ve emeğimiz için, halkın sağlığı için mücadele etmeyi sürdüreceğiz. Saygılarımızla.
Buradan bakana tekrar seslenmek istiyoruz. Biz sağlığa gerçekten bakan arıyoruz.